Selam arkadaşlar. TEMU'dan bu siparişimi bedavaya aldığıma inanamayacaksınız. Gerçekten bedavaya aldım. Nasıl mı? Hemen anlatıyorum. Şimdi TEMU'dan alışverişimi bilenler bilir. Evet, vergiler çoğaldıktan sonra sipariş de veremedim. Temu kodlarla, indirim kodlarıyla geliyordu. Bakıyordum, sepete ekliyordum. O indirim kodlarını işe yaramıyordu yani. Gene pahalıya denk geliyordu vergiden dolayı. Sonrasında 3 ürün ekle, 1000 lira çark çeviriyorsunuz, onu veriyor. Ama sepete eklediğimde olmuyordu. Neden öyle oluyormuş? Şimdi anlatıyorum size. Evet arkadaşlar. Temu o çarkları size sonrasında iade ediyor. Siz sepeti onaylıyorsunuz. Sizden bir ücret kesiliyor ama ondan sonra her gün Temu'ya girip para iadesi et. 7 güne bölüyor bu parayı. Size 7 gün içerisinde paranızı iade ediyor. Mesela bu siparişimin toplamı 1500 lira tutmuştu. 1600 lira nakit iade. Yani 100 lira da Temu bana para vermiş gibi oluyor. O şekilde oluyor. Bir de şöyle de bir gerçek var. TEMU'da biliyorsunuz, daha önce de anlatmıştım videolarımda. Fiyat düzenlemesi yapabiliyorsunuz. Diyelim ki bu ürünü 250 TL'ye sepetime eklemiştim. Kampanyada bile alsam, dikkatinizi çekerim. Kampanyada bile alsam düştü fiyatı 240 TL'ye. 10 TL'sini tekrardan iade ediyor. Ben böyle bunlardan tekrardan iade ede ede tekrardan para kazandım. Yani bu ürünlerimin üzerine bir de para kazandım. Para aldım gibi bir şey oldu. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Bu şekilde kampanyalar olunca kaçırmayın. Ben de olursa size linklerini paylaşırım zaten. Kaçırmayın diye. Bu arada herhangi bir reklam ve işbirliğim yoktur. Buradan da belirteyim, mecburen reklam ama işbirliğim yoktur. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Güncel bilgilerden hem siparişimi de göstereyim sizler için. Gece lambası aldım. Biliyorsunuz bu yakın zamanda BİM'e de gelmişti. Şuradan şarj oluyor. Zaten videolarımda artık bol bol görürsünüz. Çok beğendim. Şöyle bir oyuncak aldım. Şöyle led ışık aldım. Bundan 3-4 tane var. Koridora ve mutfağa takmalık arkadaşlar. Şöyle de bir havlu almıştım. O kodları eğer hemen hemen yetişmeniz gerekiyor. Size bir 10 dakika veriyor. 10 dakikada ne bulursanız. Yani ben de bunlar denk gelmişti. Bunları aldım. Daha da aldığım şeyler var ama onlar daha gelmemiş. Ama bunlar artık gümrükleme süreci kısa sürdüğü için ortalama 10 gün sürmedi bana gelmesi. Buradan da bilgilendirmemizi yapalım. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Ve beğendiyseniz, sizin için aydınlatıcı bir video olduysa takipte kalmayı unutmayın, olur mu? <laughs> Hoşça kalın, sağlıkla kalın.